Değerli izleyicilerimiz, hepinize hayırlı günler diliyoruz. Program konuğumuz Yeni Asya Gazetesi Fıkıh Köşesi yazarı Süleyman Kösmen hocamız. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İbadet yürüyüşümüzü sürdürelim diyoruz.
Evet, inşallah bugün yine kaldığımız yerden devam edeceğiz.
İnşallah.
Değerli izleyicilerimiz, biz malum 3 aylardayız. İbadet konusunda geçen programda bir giriş yapmıştık. Bugün de yine kaldığımız yerden Risale-i Nur Külliyatından İşaretül İcaz kısımlı isimli eserinden Üstad Hazretlerinin 1915'li yıllarda telif ettiği eserinden ibadet bölümünü okumaya devam ediyoruz. Geçen programımızda ibadet konusuna bir giriş yapmıştık. Bugün ibadetin dünya saadetine vesile olduğunu izah eden cihetleri okuyacağız.
Evet.
Evet hocam, devam ediyoruz.
Şimdi geçen dünya ve ahiret saadeti demiştik, açıklamıştık ama dünya saadetini demek ki bugün gireceğiz.
Evet.
Güzel.
Evet. İbadetin Bismillahirrahmanirrahim.
Şu önemli değil mi? Yani ibadet deyince uhrevi saadet, ahiret saadeti.
Evet. Hı. Hep ahiret düşünüyoruz değil mi?
Doğru, ahirete gidiyoruz.
Evet.
Şimdi dünyada yaşıyoruz. Az da olsa bir ömrümüz var.
Hı hı.
Dünyada da hazını almak lazım ibadetin.
Hı.
Hem dünyada hem ahirette haz veriyor bize, zevk veriyor.
Evet. Hı.
Onu almamız lazım. Bak dünyada ne gibi saadet yaşıyoruz?
Hocam hatta zannediyorum Hazreti Ali'nin sözü vardı. Tabii insanlar böyle işte dünyaların sıkıntılı olmasından, özellikle İslam alemi böyle hep sıkıntı olduğundan Hazreti Ali'nin bir sözü var.
Evet.
Diyor ki eğer diyor siz dininizi düzeltirseniz Cenab-ı Hak da sizin dünyanızı düzeltir diye öyle hatırlıyorum.
Yani güzel.
Yani aslında ibadet veya bu manevi değerler yani sadece işte cenneti kazanmak için, hani o Yunus Emre'nin var ya hani işte cennet cennet dedikleri değil mi?
Evet, evet.
O meşhur söz. Yani önemli olan bu dünyada da bizi rahat edebilmemiz için, dünya ve ahiret saadeti için aslında evet bu manevi değerler, manevi
Dünya huzurunu, saadetini kazanmak. Tabii ibadetimizde en temel amaç Allah'ın emridir.
evet.
Emretmiştir, yapacaksın. Yani başka yok.
Hı hı.
Emir çünkü. Emir yapılır ama hem bize ahiret saadetini kazandırıyor.
Hı
Biz de herhalde bizim belki de ahiret saadetini istiyoruz tabii. Doğrudan aklımıza ahiret saadeti geliyor.
hı.
Aslında dünya saadetini de kazandırıyor ibadet.
Evet.
Huzurlu olmak için, mutlu olmak için ibadet yapmak gerekiyor.
Evet. Evet, evet. Şimdi hocam kaldığımız yerden yine İşaretül İcaz'dan bu ibadet bahsini okumaya devam ediyoruz. İbadetin dünya saadetine vesile olduğunu izah eden cihetler.
Evet.
Dünya saadetine. Birisi, insan bütün hayvanlardan mümtaz ve müstesna olarak acip ve latif bir mizaçla yaratılmıştır. Mümtaz, özel, diğer hayvanlardan farklı.
Evet. Özel. Evet.
Evet, mümtaz ve müstesna olarak acip ve latif bir mizaçla yaratılmış. İnsanoğlunun değişik bir, acip bir mizacı var.
Önce bu mizacı için bir şükür gerekir.
Evet.
Madem farklı yaratılmışsın, öküz gibi değilsin.
Hı. Yani.
Yani böcek gibi değilsin, kurt gibi değilsin. Sen insansın yani, insansın.
Hı.
Aynı işte eti kullanmış. Et özelliğimizde bir farklılık yok.
Hı hı.
Yani et nedir? Kan, et, kemik vesaire ama içindeki manevi değer var, ruh var, akıl var, kalp var. Bunlar vicdan var, nefis var.
Evet.
Bunlar iç alemimizde bizi biz yapmak için böyle kaynıyor insan.
Evet.
Başka varlıklara benzemiyoruz. Dolayısıyla biz farklıyız. O zaman farklı olduğumuz şekilde davranmak lazım.
Evet, o şekilde. Evet.
İbadetin zevkini almak lazım.
Evet. O mizaç yüzünden, yani latif bir mizaç yaratılmıştır. O mizaç yüzünden insanda çeşit çeşit meyiller, arzular meydana gelmiştir. O mizaç yüzünden.
Tamam.
Mesela örnek veriyor üstadımız. İnsan en müntahap şeyleri ister. En seçilmiş.
Evet.
Yani bunun en güzel örneği işte malum günümüzde bir telefon çıkıyor, bir üst model çıkıyor. Herkes ona. Öbür bir alt model, yani o da hemen hemen aynı zaten, yok olmaz.
Herkes ona gidiyor.
Ve araba işte, yani arabanın var, şeyi var. En böyle insanoğlu böyle bir şey yani.
En üst model. Evet. Yani bir ağaca yaklaşsa en güzel tarafı nedir?
Yani. Ha, meyvesi.
Meyvesi. Ne yaprağa gidiyor, ne dalına gidiyor, ne kabuğuna gidiyor.
Evet, evet.
Çiçeğine gidiyor, direkt meyvesine gidiyor.
Evet. Yani insanın mizacında bu var yani.
Olgunlaşmışsa.
İnsan en müntahap, en seçilmiş şeyleri ister.
Evet. Hem seçilmiş hem en seçilmiş şeyler istiyor.
Evet. İstiyor, evet. En güzel şeylere meyleder.
Evet.
Zinetli şeyleri arzu eder. İnsaniyete layık bir maişet ve bir şerefle yaşamak ister. Hocam bu da şeref de istiyor.
Şeref de istiyor.
Bir de maişet dedi ya, insaniyete layık bir maişet. Yani hatta günümüzde işte bu ekonomik şartlarla falan filan hakikaten insanlar bayağı zor durumda. Ondan sonra insanoğlu fakat işte o maişeti, o şeyi istiyor yani.
Kazanç istiyor. Düzgün kazancım olsun diyor.
Kazanç istiyor. Evet.
Kazancı düzgün, şerefi düzgün, şereften, itibardan hiç kimse şey vermiyor.
Evet. İtibar. Evet, evet.
Ödün vermiyor.
Ödün vermiyor.
İtibarım, şerefim de olsun.
Evet. Hı hı.
Kötülük yapanlar bile saklıyor kendisini böyle. Neden?
Evet.
İtibarım, şerefim zayi olmasın diye.
Evet.
Şeref istiyor, maişet istiyor, kazanç istiyor, güzel hayat istiyor.
Evet.
Hayatın en güzel şeyleri istiyor.
Evet.
Zaten Cenab-ı Allah da en güzel şeyleri ikram etmiş. Hava mesela.
Evet.
Hava olağanüstü temiz bir sistem. Ciğerimize kadar çekiyoruz.
Evet.
Su bakıyoruz besberrak.
Evet.
Ya hep düşünürüm, çamurun içinde topraktan gelen su nasıl berrak olabilir?
Yani nasıl süzülerek geliyor?
Süzülerek nerede süzülür?
Bir sürü su arıtma cihazları, bir sürü bir şeyler oluyor.
Evet.
Gene de tam düzgün olmuyor.
Tam düzgün olmuyor ama dağdan akan çeşmelerden dolduruyorsun.
Hı hı.
Çamurun içinden geliyor besberrak su alıyorsun.
Evet.
Yani su tertemiz, hava tertemiz, güneş tertemiz, toprak tertemiz, deniz tertemiz.
Evet. Deniz. Hocam mesela bu havuzlar var ya. Yani ben o havuzların arıtma sistemlerini gördüm. Hocam bir sürü o havuzun belki 4-5 katı büyüklüğünde arıtma cihazı.
Evet.
Yani mübarek ya Rabbi, nasıl koydun o denize o arıtma cihazlarını? Hiç kimse şey olmuyor.
Hiçbir rahatsız olmadan,
Havuzlarda bir sürü salgın hastalıklar, şunlar bunlar. Ama denizde Cenab-ı Hak öyle bir sistem kurmuş ki müthiş bir şey yani.
kimse rahatsız olmadan, kimse hasta olmadan, çok doğal diyoruz buna biz.
Evet. Evet. Evet.
Fıtri biçimde Kendi yapısıyla kendi kendisini temizliyor.
Temizliyor.
Kendi kendisini değil, Allah'ın koyduğu sistemle o tertemiz hale geliyor.
Sistemle temizliyor.
Denizler, denizin içindeki balıklar, oradaki bakıyorsun pisliği götüren işte canlılar var.
Evet. Evet. Üstad Hazretleri temizlik memurları diyor ya.
Temizlik memurları onları alıyor.
<laughs> Alıyor.
Yeryüzü sinekler, kara sinekleri var.
Evet. Kuddüs ismini anlatırken evet.
Dolayısıyla olağanüstü bir alemde yaşıyoruz.
Yaşıyor. Yani insanoğlu böyle bir varlık diyor üstadımız.
Evet.
Şu meyillerin iktizası üzerine, insanoğlunun bu değişik meyillerinin iktizası gerekliliği üzerine yiyecek, giyecek vesaire hacetlerini istediği gibi güzel bir şekilde tedarikinde çok sanatlara ihtiyacı vardır.
Tamam. Bak şu önemli.
Çok sanatlara.
Sanata ihtiyacı var.
Evet.
Tedarik etmekte de sanatlara ihtiyacı var.
Evet. Evet. O sanatlara vukufu olmadığından, yani belki bir şey öğrenebiliriz.
Evet.
Mesela siz öğretmensiniz. Ben de bir eğitimciyim.
Evet.
Tamam, belli şeyleri belki bilebiliriz ama bir sürü ne tıbbı biliriz, ne şunu biliriz, ne bu değişik sanatlara ihtiyacı var insanoğlunun. O sanatlara vukufu olmadığından, bilmediğinden o sanatları ebnai cinsiyle teşriki mesai etmeye mecbur olur ki her birisi semereyi sahiyle arkadaşına mübadele suretinde yardımda bulunsun ve bu sayede ihtiyaçlarını tesviye edebilsinler.
Evet. Yani birisi çiftçidir.
Evet.
Tohum eker, buğday kaldırır, yapar onu, satar, onu fırıncıya satar.
Hı hı.
Fırıncı bunu un yapar.
Evet.
İşte değirmen değirmen un yapar, o fırına götürür, fırın ekmek yapar.
Evet.
Ve o undan envai çeşit işte pastalar, börekler yapılır. Her birisi bir sanat ama değil mi?
Hı. Hepsi bir sanat.
Börek yapan ayrı, ekmek yapan ayrı, un yapan ayrı ve bunu satan ayrı.
Hı hı.
Her birisi bir şeyde binlerce sanat Cenab-ı Allah lütfetmiş. O sanatları yapanlar para kazanıyor.
Evet.
Biz de oradan ekmek yiyoruz. Aslında buğday tarladan çıkıp da bize gelene kadar binlerce sanattan geçiyor.
Sadece bir buğday bu.
Sade buğday.
Şimdi bir arabayı düşünün, bir uçağı düşünün, ne bileyim bir okulu düşünün, ne bileyim bir ısınma sistemi, mesela bir soğuk var şu anda, doğalgazla ısınıyoruz.
Evet.
Nereden geliyor? İşte Rusya'dan, İran'dan bir sürü sistemler. Yani insanoğlunun ihtiyaçları bitmiyor ki yani.
Evet.
Acayip.
Her bir insan bir iş yapıyor. Yani yer altına boru düşüyor birisi.
Bir iş yapıyor. Evet.
Birisi su veriyor, birisi su alıyor. Yani ve bu toplum hayatı böyle şekilleniyor.
Evet.
Herkes para kazanıyor. Herkes hayatını yaşıyor.
Evet. Şimdi üstadımız devam ediyor bu açıklamaya insanoğlunun özelliklerini. Fakat insandaki kuvve-i şeheviye, kuvve-i gadabiye, kuvve-i akliye sani tarafından tahdit edilmediğinden ve insanın cüz-i ihtiyarisiyle terakkisini temin etmek için bu kuvveler başıboş bırakıldığından muamelatta zulüm ve tecavüzler vuku'a gelir. Hocam bu kuvve-i şeheviye, gadabiye, akliye çok tabi derin konular. Yani bizim programımız bunlara anlatmaya, şey yapmaya müsait değil ama fakat evet, yani onun sınır konmaması hocam üstadımız çok güzel şey yapıyor.
Yani farklı bir alan bu. Tabii çok girmeyiz de mesela sınır yok diyor. Çok ilginç.
Yani ne için başıboş bırakılmış bunlar? İnsanın cüz-i ihtiyarisiyle terakkisini temin etmek için.
Yani insanoğlunun yükselmesi için nasıl mesela işte şeytanlar insanlara musallat oluyor.
Evet.
Üstadımız serçe örneğini veriyor malum.
Evet.
Değil mi? İşte o büyük kuşların serçelere taslidi saldırması onun şeylerini geliştiriyor, özelliklerini. Burada da yine insanoğlunun cüz-i ihtiyarısıyla terakki edebilmek, gelişebilmesi için insanoğluna değişik kuvveler, değişik hisler, değişik güç merkezleri diyebiliriz belki.
Evet. Yani herkeste bu üç güç var. Üç güç.
Evet.
Maddi, şehvi kuvvet, gadabi kuvvet, akli kuvvet var.
Evet. Gadabi ve evet.
Ama herkeste sınırsız bu üç kuvveti kullanma yetkisi var.
Hı.
Ve çok sınırsız örnekler çıkıyor karşımıza. Biri aklıyla çıkıyor, birisi gadapla, biri öfkeyle, biri şecaatle, kahramanlıkla, birisi yiğitlikle, birisi işte vatan için şehit oluyor.
Hı. Hı. Evet. Hı.
Dolayısıyla bu üç kuvveti çok farklı şekillerde her kuvvet kullanıyor ve ortaya gerçekten güzel bir şey çıkıyor.
Evet. İşte bu kuvvelerin o şeylerini, ortak özelliklerini yani kullanabilen insanlar, değil mi?
Evet.
Yani bunların o değerlerini kullanabilen insanlar, yani öfkesini sınırlayabilenler, şehvi duygularını sınırlayabilenler, onların yani bu kuvvelerin vasat mertebelerini kullanabilen insanlar çok büyük mesafeler kat ediyorlar yani.
Evet. Evet.
Bu tecavüzleri önlemek için, yani muamelatta zulüm ve tecavüzler vuku'a gelir dedi ya, serbest bırakıldığı için. Bu tecavüzleri önlemek için cemaat-i insaniye çalışmalarının semerelerini mübadele etmekte adalete muhtaçtır.
Adalete muhtaçtır.
Evet, bu tecavüzleri, yani bu kuvvelerin sınırlarını aşanları, ondan sonra bu yapılan zulümleri önlemek için insan cemaatleri çalışmalarının semerelerini, yani ürettiği ürünlerin o meyvelerini birbiriyle mübadele etmek, değişebilmek için adalete muhtaçtır.
Yani akıl öyle bir şey ki sınırı aşan herkesin sınırı aştığını biliyor.
Evet.
Yani konuşan birisi fazla konuşsa akıldan biraz fazla konuştu. Biraz çene yaptı. Bir başkası davranışından fazla fazla davranış yapsa zulmetti, yanlış yaptı filan. Akıl bu ölçüleri biliyor. Dolayısıyla herkesin aklı bunu biliyor. Ortaya güzel bir örnek çıkıyor, insanlık örneği. Herkes bu üç kuvveti kullanıyor. Herkes yaptığı yanlış da yapıyor insanoğlu. Yanlış da yapıyor, hata da ediyor. Ama birimiz hatasını görüyoruz, yanlışı görüyoruz, yanlış yanlış diyoruz, terbiye ediyoruz, o yanlış yapmayayım diyoruz. Kendi kendimizi bu şekilde kemalatı doğru götürüyoruz.
Götürüyoruz. Evet. Lakin her ferdin aklı adaleti idrak etmekten aciz olduğundan, yani orada dengeyi sağlayan adaletli ya, her ferdin aklı adaleti idrakten aciz olduğundan külli bir akla ihtiyaç vardır ki fertler o külli akıldan istifade etsinler Öyle külli bir akıl da ancak kanun şeklinde olur.
Evet, güzel.
Öyle bir kanun ancak şeriattır. Hocam bir şeriat nasıl bu kadar güzel izah edilir değil mi?
Harikulade bir şey ya. Güzel bir tarif.
Yani şeriat demek, yani hep insanlar işte Türkiye'de veya yani belki 100 yıldır işte değil mi?
Evet.
31 Mart olayından beri böyle işte şeriat tartışılmış.
Evet.
Bu 28 Şubat döneminde falan da şey yapılmış. Ama Üstad Hazretleri şeriatın külli bir akıl olduğunu, Kur'an'ın adalet sistemi olduğunu.
Evet. Bütün insanlığa kapsayan bir akıl olduğunu, her davranışımıza ölçü getirdiğini ve aklımızın kavrayamayacağı ölçüler bakıyoruz şeriatta var.
Evet, evet, evet. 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 Yani o kuvveleri de sınırlayan değil mi hocam?
Yani evet.
Hepsinin şeyi şeriat onları tanzim ediyor yani.
Tanzim denge koymuş.
Denge koyuyor.
Beşeri ilişkilerimizde denge koymuş. Aile ilişkilerimizde, toplum ilişkilerimizde o dengeyle yaşıyoruz.
Evet.
O dengeye göre gittiğimizde tamam diyoruz. Bu böyle olacaktı zaten. Bakıyoruz şeriatta tamam diyor. Doğru.
Evet.
Ama böyle olmadığında sıkıntılar meydana geliyor. Sıkıntılar yaşıyoruz.
Evet. Sonra o şeriatın tesirini, icrasını, tatbikini temin edecek bir merci, bir sahip lazımdır.
Evet.
O şeriatın icra etmesi, tatbikini temin edecek bir merci, bir sahip lazımdır. O merci ve sahip de ancak peygamberdir.
Evet.
Şeriatı biz nereden öğreneceğiz? Tamam, Kur'an-ı Kerim'de şeriat var ama bunu yaşantısıyla, değil mi?
Evet.
Akvaliyle, sözleriyle, halleriyle bize anlatacak olan bir rehber lazım.
Bize birisi anlatacak. İbadet yapın diyecek, bir yapın derken kendisi ibadet yapıyor olacak ki biz ondan bakacağız.
Evet. Evet, evet. Evet.
Bunun ibadet şekilleri nasıl? Zaten Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ibadetleri anlatırken olsun, namaz konusunda olsun hep kendisi örnek olmuş.
Evet.
Örneklik göstermiş. Benim yaptığım gibi namaz kıldığım gibi namaz kılın diyor.
Evet.
Benim namaz kıldığım gibi namaz kılın. İbadet ettiğim gibi ibadet edin.
Hı hı.
Yani Cebrail Aleyhisselam da gelip ona gösteriyor nasıl, nerelere namaz kılacağını. Mesela sabah vakti gelmiş, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam imam olmuş, ona sabah namazını kıldırmış, öğle namazını kıldırmış. O vakitlerde yani öğle ilk vaktinde kıldırmış, son vaktinde Cebrail Aleyhisselam namaz kıldırmış.
Evet.
Sonraki gün demiş ki bu iki vakit arasında öğle namazını kılabilirler.
Hmm.
İkindi için, akşam için, yatsı için hep Cebrail gelmiş. Yani bu uygulamayı bizzat uygulayarak göstermiş. Ha dememiş ey müminler şu vakitlere namaz kılın deyip de kendisini hariç tutmamış.
Evet, evet. Evet.
Bakıyoruz Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gece boyu ibadet ediyor.
Evet.
Alnı secdede. Hazreti Ayşe validemiz ya Resulallah sizin günahınız da yok.
Evet.
Yani niye bu kadar kendinizi yoruyorsunuz dediği zaman ben Allah'a çok ibadet eden bir kul olmayayım mı?
İsmet sıfatı var.
Yani ibadet eden bir kul olmayayım mı?
Olmayayım diye. Yani şükrediyor hocam değil mi orada? Cenab-ı Hakk'a teşekkürlerimizi bildiriyoruz değil mi aslında ibadette?
Evet.
Yani verdiği nimetleri elhamdülillahi hâzâ min fadli Rabbi.
O kadar ya.
Bu nimetleri bize verdin ya Rabbi. Biz de sana teşekkür ediyoruz, şükrediyoruz.
Bizi biz yaptın, insan yaptın.
Evet.
Duygularımız var, çalışıyor, aklımız, fikrimiz, kalbimiz vesaire. Biz de ibadet yapıyoruz.
Elimiz ayağımız tutuyor.
Tutuyor. Çok da bir ibadet yok aslında. Yani bize emredilen bir saat.
Evet, evet. Günde bir saat diyor üstadımız, değil mi? Ya abdestle kafi gelir diyor yani. Bir saat ibadet yani.
Abdest verdi, kafi gelir diyor. Doğru.
Namaz. Evet.
Yani az bir ibadet var. Allah bizi ne kadar çok seviyor. Hayat için çok şey bırakmış. Bir saatini ibadet olarak bizden kabul etmiş.
Evet.
Diğer hayatın bütün saatlerini ibadet sayabilecek bir ibadet emretmiş bize.
Evet.
Bizi sevdiği için.
Evet. Peygamber olan zatın da zahiren ve batinen halka olan hakimiyetini devam ettirmek için maddi ve manevi bir ulviyete
Evet.
ve bir imtiyaza ihtiyacı olduğu gibi Halik ile olan derece-i münasebet ve alakasını göstermek için de bir delile ihtiyaç vardır. Böyle bir delil de ancak mucizelerdir. Şimdi Cenab-ı Hak peygamberini göndermiş, değil mi?
Evet.
Onun da hakimiyetini devam ettirebilmesi için ondan sonra halk arasında bu kabul bir delile ihtiyaç var.
Evet.
Yani o da ancak mucizelerdir.
Yani şöyle bir örnek belki olur mu olmaz mı? Şimdi günümüzde nereden mezunsun? İşte Oxford'dan mezunum.
Hı hı.
Diploman var mı? Ortaya koyuyor diplomasını. Tamam diyorsun. Bakıyor Oxford'un işte müdürü imzalamış, rektörü imzalamış vesaire. Şimdi o gün eskiden peygamber tabii doğal yaşayan insanlar için peygamberim diyor. Örnek nerede? Belge gösteremiyor ki. Belge yok. O zaman mucize var.
Mucize var.
Mucize var. Ya mucize gösteriyor ve peygamber olduğunu kanıtlıyor, delil gösteriyor.
Peygamberliğin en büyük delili. Evet.
Dolayısıyla peygamber olduğunu o şekilde. Mucizeler sihire benziyor ama sihir değiller.
Değiller, evet.
Gerçek hayatın örnekleridir.
Evet. Zaten hocam Risale-i Nur'da malum Hazreti Peygamber'in yaklaşık 1000 mucizesinin 300 tanesini üstadımız Risale-i Nur'da zikrediyor zaten mektubatta, sözlerde.
Dolayısıyla evet.
Evet. Sonra Cenab-ı Hakk'ın emirlerine ve nehiylerine itaat ve inkiyadı tesis ve temin etmek için Cenab-ı Hakk'ın o peygamberimizin getirdiği o emirleri ve yasakları itaat ve inkiyadı, yani o kayıtlı değil mi?
Evet. Ve yasaklar.
Tesis ve temin etmek için saniin azametini zihinlerde tespit etmeye ihtiyaç vardır.
Ya.
Cenab-ı Hakk'ın o yaratıcının, saniin o büyüklüğünü, azametini zihinlerde tespit etmeye ihtiyaç vardır. Bu tespit de ancak akaidle, kaidelerle, İslam'ın o kaideleriyle, yani ahkam-ı imaniyenin tecellisiyle olur.
Evet.
İmani hükümlerin tecellisiyle olur.
Yani kim bize emretmiş namaz kılın demiş? Bizi yaratan.
Evet.
Beni kafamı, gözümü, kulağımı, elimi, ayağımı yaratan başka. Dünyayı yaratan başka. Din güneş sistemini yaratan başka. Kainatı yaratan, gidebildiğin kadar git. Arşı yaratan, cenneti, ahireti yaratan, bütün alemleri yaratan Halik Teala bana emretmiş.
Evet.
Demiş ki ibadet yapın günde bir saat. Yani kainatı yaratmış kendisi. Her şeyi yaratmış. Bizi de yaratmış.
Ve ibadetimizin önüne çok ödüller de koymuş yani. İşte mükafat koymuş.
Evet.
Yarın mahşerde soracak da yani namaz kıldın mı diye. Sonra orada kılmadım demek ne kadar bahtsızlık. Kıldım diyebilmek güzel bir şey mahşerde. Kıldım diyebilen insanlar için müjdeler var. Orada diyor ki namazı kılanlar şu tarafa ayrılsın. Sonra cennet için cennet müjdesi var. Onun dışında ama beni insan olarak yaratmış. Yani öndeki vereceği vaatlerin dışında ben zaten vereceğini vermiş Rabbim.
Evet.
Halik Teala toprak kılmamış, taş kılmamış, ağaç kılmamış, hayvan kılmamış, insan olarak yaratmış.
Evet.
Bu yaratılmak, insan olarak yaratılmak büyük meziyettir. Bu meziyet için tabii şükür gerekiyor yani.
Evet.
İbadet için
Şükrün de en büyük tezahürü değil mi hocam ibadet?
ibadettir. Evet.
Evet. İmani hükümlerin takviye ve inkişaf ettirilmesi, imani hükümlerin takviye ve inkişaf ettirilmesi ancak tekrar ile teceddüt eden, sürekli değil mi yenilenen ibadetle olur. Yani imani hükümler ancak böyle tekrar ile ibadetle olur.
Evet.
Ve hocam ibadet deyince biraz önce siz namazdan bahsettiniz ama benim aklıma zekat geldi.
Evet.
Mesela zekat diyor, temizlenmektir diyor hocam. Değil mi? Üstad Hazretleri izah ederken ne diyor?
Temizlenmektir.
Eğer diyor yani o zekatı vermesen o para diyor senin değil zaten. Veya o mal senin değil.
Evet.
Bir şekilde elinden çıkacak.
Kirli. Kirli mal elinden çıkacaktır.
Ve kantaratül İslam diyor değil mi hocam? İslam'ın köprüsüdür diyor zekat için.
Evet. Köprüsüdür diyor.
Yani aslında her bir ibadetin o kadar çok böyle özellikleri ve güzellikleri var ki Cenab-ı Hak inşallah anlayanlardan eylesin diyelim.
İnşallah.
Hocam bugün ibadetin dünya saadetini izah eden cihetlerini okuduk. Yine Risale-i Nur'dan, İşaretül İcaz kitabından. İnşallah yine başka programlarda devam ederiz.
İnşallah.
Bugün burada bitirelim inşallah.
İnşallah.
Değerli izleyicilerimiz, ibadet konusunu işlemeye devam ettik. Program konuğumuz Yeni Asya Gazetesi yazarlarından Fıkıh Köşesi yazarı Süleyman Kösmene'ydi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah başka bir programda buluşmak ümidiyle hayırlı günler diliyoruz.